Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Ağır Yorumlar serimizin 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Görkem Karaaslan. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok iyiyim, çok heyecanlıyım. Seninle hem ilk videomuz hem de ağır yorumları çekiyoruz.
Ben de heyecanlıyım bu arada arkadaşlar. Heyecanlıyım bu kadar yani.
Ve benim için İstanbul'a geldi.
<laughs>
Normalde İstanbul'da yaşamıyor. Onun için de ayrı bir teşekkür ederim sana.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Yorumlarla aran nasıl?
Güzel. Kitlemle iyi anlaşırım. Yorumları okurum.
Hadi bakalım, göreceğiz aran nasıl.
Çok alınmam yorumlar ama.
Kötü yorumları takıyor musun?
Yok, hiç takılmam.
O zaman bir başlayalım, görelim.
Zevkle okurum. <laughs>
Bakalım hiç böyle suratı asılacak mı arkadaşlar? Hazırsanız videomuz başlasın. Tekrardan teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Dağ başında soğuk varmış.
Davetiniz için.
Yorumları, böyle kötü yorumları okuyor musun? Yoksa siliyor musun? Geçiyor musun? Nasıl aran?
Ya ben kendimde açıkçası çok kötü yorum görmüyorum.
Ben de görmedim. <laughs> Yok. Bak hiç bakmadım, ekibime güveniyorum ama sabah aradım, dedi ki işte daha hazırlamadım falan Halil. Bakıyorum dedi yorumlara. Dedim ben de ufak bir bakayım. Tüm yorumları iyi. Abi karizmasın, abi çok yakışıklısın. Sürekli bir yakışıklılığından bahsediyorlar.
Çok teşekkür ederim onlara.
Tüm videoların böyle. Demek ki takipçilerinle çok iyi aran.
Ben isterim bu arada. Yani bana kötü yorum gelmesini, linçlenmek falan.
Eleştiriyi ben de seviyorum bu arada. Hani ağır yorum değil de böyle sürekli iyi yorum gelince de şey gibi sanki yapmacık geliyor bana.
Tadında.
Değil mi?
Evet.
Bir hani yaptığımız içeriği bir eleştirin istiyorum. Sürekli Gamze abla çok güzelsin, Gamze abla şöylesin falan. Onu da yazın ama eleştirin de yaptığımız içeriği istiyorum.
Ya bir de başarılı olduğunu hissetmezsin. Şimdi başarılı olduğun zaman çoğu insan, nasıl diyeyim, çoğu insan değil de yani.
Evet, değil mi?
Sevenin yanında sevmeyen de çok olur.
Evet bu arada. Bence bir başlayalım şöyle yavaştan.
Evet.
Hazır mısın? Sen mi çekeceksin?
Hazırım.
İlk yorumunu sen çek hadi.
Yok.
Tamam, sen çek. Kendi yorumunu kendin çek.
Böyle karıştırıp yoksa direkt üstten mi çekeyim?
İstediğin gibi.
<laughs> Çok heyecanlıyım bu arada ya. Ben 5 yıldır kötü yorum okumuyorum falan. Önce bir suyumdan içeyim. Biraz bekleteceğim.
Bu arada senin videolarından, Instagram'ından, TikTok'undan, YouTube'undan bildiğin böyle özenle seçtik.
Öyle mi? Evet arkadaşlar, açıyorum. Bakalım ne saydırmışsınız. <laughs> Her videonun altında görkemli video diyenlerden sıkılmadın mı abi?
Ne? Kötü yorum değil aslında bu ama tatlı bir eleştirmiş.
<laughs> Bu arada şey, evet tatlı bir yorum. İsim söyleyebiliyor muyum bu arada?
Bence yazan kişinin adını da söyleyebilirsin.
Kadim Kocak yazmış.
Kadim Kocak.
Güzel bir yorum. Şey, sıkılmadım ya. Ben öyle yorumlardan şeylerden sıkılmıyorum. Hoşuma da gidiyor aslında. O yüzden bol bol yorum yapabilirsiniz.
Ben şey gördüm. Görkem Karaaslan değil de Görkem Beyaz Arslan falan yazıyorlar. Senin adınla çok böyle yorum.
Evet. Bir de bu arada benim soyadımı az önce sen de <laughs> yanlış Kara değil, Kara Aslan.
Kara Arslan. Aslan. Aslan.
<laughs> Onu diyenleri de ben var.
Pardon. Özür dilerim.
<laughs> Yok estağfurullah olur.
Özür dilerim. Hem konuğum hem aslında gelen konukları bayağı böyle yorumlara kadar hani araştırdığım için her şeyini bir araştırıyorum ama bir de daha önceden tanışıyoruz ve aynı ajanstayız arkadaş.
Yorumlarda yani. <laughs> Estağfurullah olur mu? Bunu ne yapıyorum, atıyor muyum? Böyle.
Atabilirsin.
<laughs> Ha bir sen bir ben öyle mi gidiyoruz?
Şimdi ben seçiyorum. Ben de seçebilirim, sen de seçebilirsin. Nasıl istiyorsan.
Olur, güzel olur.
Bu arada gerçekten senin videolarına gelen yorumlar zaten altta da hangi videoya geldiği de var.
Reels videom.
Busruş. Ne bu ismi? Busruhi. Ne tarafa bayılsam sağa mı sola mı yoksa üstüne mi demiş.
<laughs> Bu iyi bir yorum bu arada.
Bu iyi bir yorum mu ben anlamadım. Hani seni görüp üstüne bayılacak. Kız da değil. Kız mı ki?
İyi bir yorum, ben bunu iyi algıladım.
Erkek ama.
Kız, erkek ya bu.
Erkekse kötü mü yorum ya?
Kız mı baksana. Profil resmi çok küçük çünkü anlaşılmadı.
Busruhi.
Bu arada şey bilmiyorum ki profili şey böyle arkadan falan.
Bu Ruhi. Yabancı sanki. Yabancı da olabilir.
Ne tarafa baysam bu arada iyi bir yorum seçmişsin.
Bilemedim. İyi yorum bu arada.
<laughs> Valla ne tarafa bayılsam bilmiyorum ama.
Kötü yorum değil ki bu ya.
<laughs>
Yani.
Erkekse bayılma.
Arkadaşlar şey diyor yani hani çok karizmasın. Bayılacağım artık, yakışıklısın falan.
Estağfurullah bu arada.
Sana aşırı öyle yorum geliyor ya. Yakışıklı olduğunu düşünüyor musun?
Yakışıklı olduğumu düşünmüyorum. Karizma olduğumu düşünüyorum.
Evet bu arada çünkü tüm yorumların da çok karizma olduğunu söylüyor. Yani sevenler çok seviyor seni. Sevmeyen de görmedim zaten.
Yakışıklı bence şey böyle eli yüzü düzgün, oran orantı. Bende o yok yani. Üst dudağım yok, burnum büyük falan.
Yok ya. <laughs> Siz yazın yorumlara, hadi ben eleştirmiyorum, siz yazın.
<laughs>
Bence iyi ama. Bir kız abonen 257 tane de abonesi varmış bu kızın. Herkesin dikkatini çekmek için fazla abartılı şeyler yapıyor demiş.
Evet.
Yapıyor musun?
Nasıl abartılı ama? Abartılı bir şey yapmıyorum normal.
Her böyle tepkini yorumları alırken ben şey fark ettim. Birçok tepkini daha böyle sanki abartarak veriyorsun. O öyle yazıyorlar.
Evet.
Ben onu söylemiyorum ama öyle.
Onu bilerek yapıyorum. Doğru bir şey almış, doğru bir şeye değinmiş.
Değil mi?
Normalde insanlar ona takılmıyor da.
Niye öyle bir şey yapıyor? Bak bunu şu an eleştirmiş birisi.
<laughs>
Yani hoşuna gitmemiş.
Evet, güzel eleştirmiş.
Hoşuna gidenler de var ama eleştiren bir kesim de var sanırım.
Ya benim videoları izleyenler bilir şey, benim videolar biraz daha... <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek istiyorsa izleyin ahiret bölümüne hoş geldiniz.
Evet bu arada videoları eğlenceli bence. Ben bayağı böyle izlerken keyif aldım.
Biraz daha sert böyle direkt çıkışlar olduğu için kısa ve tepki çok uzun vermiyorum. Ben uzun videomu da göremezsiniz yani hep böyle 8 dakika falan.
Genelde peki Instagram'a mı, TikTok'a mı, YouTube'a mı? En ağırlık verdiğin yer.
YouTube.
YouTube değil mi? Bu yorumları biz nereden almışız?
YouTube evet. Instagram'dan.
Instagram.
Instagram yorumlarım iyi, YouTube yorumlarım da iyi. Hepsi iyi ya.
En kötü yorum hangi uygulamada geliyor?
Ben TikTok yani kötü değil, TikTok yorumlarını çok açıkçası sevmiyorum.
Evet, TikTok'takiler çok fena.
Çünkü TikTok yorumdakiler biraz her şeyi bilmiş gibi konuşuyor yahu.
Her şeyi eleştiriyorsunuz. Evet gerçekten abartıyorlar ya.
Abartıyorlar bazı şeyleri. Biraz dikkatli olalım lütfen.
Yeni yorum. Güzel gidiyor.
Ağır yorumlar.
Bilerek mi yapıyor yoksa cool mu olduğunu zannediyor? Fatma Nur Genç. Fatma. Neden böyle bir şey söyledin aşkım?
Fatma Nur cool olduğumu düşünüyorum bu arada. Cevabını vereyim.
Cool da yani benim arkadaşım, niye öyle söylüyorsun?
<laughs>
Sen ne düşünüyorsun?
Cool olduğumu düşünüyorum. Ben biraz egoist bir adamım. <laughs> Bu arada egoist hiç değilim.
Hayır canım, ne düşünüyorsan onu söyle bence.
Hani evet. Biraz kendime fazla güvenim var.
Eleştirmişler diye yani şimdi burada şey yapma. <laughs>
O yüzden biraz fazla kendime güvenim var. Gereksiz de olabiliyor bu bazen. O konulara eleştirileri normal.
Özgüvenli olmak güzel bir şey bence.
Evet, ben çok seviyorum.
Şey ya, bizim toplumumuz nasıl biliyor musun? Özgüvenli olanları sevmiyorlar.
Egolu oluyor evet.
Herkes özgüvenli olmak istiyor ama özgüvenlileri de sürekli bir eleştiriyoruz. Aslında bence o şeyden geliyor hani. O da öyle olmak istiyor ama olamıyor ya. Olabilir mi?
Ben ona çok katılıyorum bu arada.
Hadi kendi yorumunu kendin seç.
Sonunda. <laughs> Evet, şu dikkatimi çekti. Bayağı büyük herhalde saydırmış. Veya kompozisyon yazmış. Aa, iki tane geldi galiba. Ha yok, tek. Hop, YouTube yorumu.
Bana kim ünlü etti?
Aa. <laughs> Sen, o yorumu yapan, sen ünlü ettin.
<laughs>
Bu arada Erdem mi?
Evet Erdem, sen ünlü ettin bence. <laughs> Evet Erdem.
İyi yorumlar kadar kötü yorumlar da biz influencer, fenomen dediğimiz tayfaya yarıyor arkadaşlar. Yapın. Kötü yorum da yapın. Seviyoruz biz. Yani kötü yorum olmasa zaten şu ağır yorumlar konseptini çekemeyiz. Değil mi?
Bu arada bu konsepte şey de yapabilirler. Şimdi isim gözüküyor ya. Bu videoya çıkmak için de kötü yorum yazabilirler.
Evet bu arada. Yazın ya. Yazmazsanız ben nasıl kötü yorum bulacağım gelen böyle takip şeylerden, arkadaşlarımdan.
Evet yazın bu arada arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Yorumlar kısmı o yüzden var. Ben şöyle şeylere takılmam.
Zaten gördüğünüz gibi gelen konuklar da kötü yorumları çok böyle takmadan okuyoruz. Takıyor musun yorumları? Mesela bu yorum seni üzdü mü? Kim seni ünlü etti?
Yok hiç üzmüyor beni ya.
Aslında burada şey demek istiyor yani. Ünlü olacak birisi değil seni kim ünlü etti ya başlarım sana falan.
Ya ben şey çoğunluğa bakarım.
<laughs> Çoğunlukla seviyor.
Şimdi çoğunluk seviyorsa bir şeyler başarmışımdır.
Çok doğru bir şey söyledim biliyor musun?
Tabii ki de kötü yorumlar olacak dediğim gibi. Yani başarılı olduğumuz zaman da illa kötü yorumlar oluyor. Ve daha da bu arada hani işte nasıl diyeyim ben başarılıyım falan tarzında değil de böyle daha da başarılı olmak isterim.
Bence de.
Daha da kötü yorum almak, iyi yorum almak, fazla yorum almak isterim.
Ya daha çok kötü yorum gelse belki üzülürsün ama hani genelde böyle sevdikleri için ve ben de baktım tüm yorumları iyi olup da bir tane böyle kötü yorum gelmediği için çok takmıyordur. Bugüne kadar en çok beni üzdü dediğim bir yorum var mı?
İlk zamanlar vardı ya.
Neydi?
Dişimle alakalı çok dalga geçiyorlardı.
Ne var ki dişinde?
Dişim yukarıdaydı benim.
Yaptırdın mı?
Diş teli tedavisi gördüm. Sonra plağı düzenli kullanmadım, burası boşluk oldu, o ayrı mesele de.
Şu an gayet düzgün zaten.
Şu an iyi, dişimi seviyorum da şey yani o zaman senin dişini falan diyorum.
Çok kötü ya. Görünüşle ilgili eleştirmeyin. Çok çok üzülüyorum ben.
<laughs> Dış görünüş biraz üzücü evet.
Ben de mesela ben de en üzüldüğüm ne biliyor musun? Benim dudaklarıma yorum yapıyorlar çok büyük falan diye. Ben bir kere dolgu yaptırdım, erimiyor. Erimiyor, yemin ederim 2 sene olmuş.
Senin şansına.
Ve bununla ilgili yorum yaptıklarında çok üzülüyorum. Artık şöyle konuşasım geliyor, dudaklarımı içeri çekerek. Bu da böyle konuşurkenki özgüvenimizi alıyor. Bence görünüşle ilgili yorum yapmamaları gerekiyor.
Bence de şey yani karşı tarafın hani hassas olabilir. Şimdi ben hassas bir insan değilim açıkçası.
Evet.
Hani bana şu anda mesela yapsalar çok fazla zoruma gitmez veya üzülmem.
İlk dönem daha yeni girmişsin, bilmiyorsun falan o yorumlar.
Tabii tabii bir de daha çocuğum, o videoları, eski videolarımızı gördük mesela.
Mesela yeni YouTube'a girmek isteyenler de vardır ama bu tarz yorumları görüp çekinen çok kişi vardır arkadaşlar. Diyerekten şöyle yeni bir yorum çekeyim mi? Azra Onal bir yıl önce sanki bodybuilder. Bu ne demek? Bodybuilder ne?
<laughs> Vücut geçti. <laughs> Bunu çok saçma bir yorum bu arada bu.
<laughs> Sen biraz üstsüz videolar atıyorsun. Değil mi?
Evet fotoğraflar, üstsüz video.
Evet.
Aslında çok atmıyorum. Yani mesela meslektaşlarıma göre en az atan benimdir.
Erkek YouTuber'lar evet atıyor.
Ya bundan bir iki sene önce yeni başladığım zamanlarda evin içinde mesela atardım böyle çıplak halimi ama şu an atmam mesela evin içinde yani.
Bizim ne yazık ki Türkiye'de böyle bir algı sevmiyor. Çıplaklığı sevmiyoruz.
Ben bu arada şey değilim yani, bodybuilding falan değilim yani.
<laughs>
Normal sağlık için spor yapanlardanım ben.
Ya spor yapıyor, iyi hissediyor. Bence ne güzel bir şey. Hani özgüvenli olması güzel bir şey. Kübra Durakoğlu askere gitti geldi hala aynı.
<laughs> Tip olarak mı?
Aynı derken Tip olarak mı?
Normal. Tip olarak mı, karakter olarak mı? Aynı olacak tabii ki zaten.
Askere gittin mi sen?
Yani asker hani bir insanı geliştiriyor ya.
Evet, asker.
Dur.
Asker bir insanı geliştiriyor yani askere gittin geldin daha olgun olman lazım.
Ha.
Evet.
Halbuki aynısını demek istiyor. Öyle bir laf sokma var.
Askere gittin. Nerede yaptın askerliğini?
Isparta'da yaptım bu arada.
Hemen şöyle bir askerlik anılarına gidelim birazcık. <laughs> Isparta'da, Mehmet de Isparta'da yaptı. Acemi Birliği mi orada yaptın yoksa?
Bedel yaptığım için zaten tek bir...
Aa, bir ay. Bir ay yapmış.
Evet.
Ne değişmesini bekliyorsun?
<laughs> O tamam.
Bir ayda ne kadar değişebilir Allah için?
Sakin olamadım.
Askere gitti geldi hala aynı zaten. Ya ben şeyi çok gerçekten bir ay askere gidiyorlar ya böyle askerlik yaptım geldim falan. Öyle değilsin değil mi?
Evet yani şey yok, öyle değilim ben.
Ben vatanı görevimi tamamladım yaptım falan.
Vatanı görevimi tamamladım.
Bir ay yaptın yani.
Vatan borcumu. 25 gün hatta, bir ay bile değil.
Evet.
25-26 gün Isparta.
25 günde ne kadar değişebilir hani?
Senin bölümünün adı neydi?
Mücadele Eğitim ve Tatbikat Merkezi Komutanlığı Isparta Merkez.
Peki 25 günde ne yaptın? Gerçekten gitmenize değen bir şey yaptın mı?
Kozalak toparla.
Gerçekten mi?
<laughs> Yerdeki taşları temizledik. Hop bingo.
Sanki çok güzel bir şey veriyormuşum gibi veriyorum arkadaşlar.
İnşallah böyle saydırmıştır ha, biraz eğlenceli olsun.
Bu konsepti çok seviyorum. Bu arada sıradaki konumuz kim olsun yorumlara yazın. Hadi bakalım. Ay kötü bir yorum gibi hissediyorum ben.
Can Hocam <laughs> sadece kendin gülüyorsun, komik değilsin demiş.
Komik olduğunu iddia ediyor musun?
Yok, hiçbir videomda ben komiyim demedim.
Ama eğlenceli içerikler çekiyorsun, gülmelerini bekliyorsun sonuçta.
Eğlen.
Komik olduğunu iddia ediyorsun.
Yo. <laughs>
O zaman hiç gülmemişsin ben. Arkadaşlar Görkem kendi eğlendiği içerikleri çekiyor. Yani sizi güldürmek için değil. O yüzden bu yorumu bilmiyorum. Kendi cevaplasın.
Ya şöyle yoruma bakıp cevaplamak istiyorum.
İsmi ne bu arada bunu yazan?
Can Hocan.
Can Hocam selamlar buradan.
Bana tanıdık bir isim gibi geliyor Can Hocan ya.
Bir akraban sevmeyeni falan mı yazdı acaba? Var mı öyle?
<laughs> Yok, ilk zamanlar dislike atan vardı akrabalarımdan.
Gerçekten. Nasıl akrabalarınla aran nasıl?
Benim akrabam yok bu arada. Ailemle iyi, akrabalarımla iyi değil.
Şey ya böyle hep hani fenomenliğe böyle bir karşı bakar ya bizim toplumumuz.
Resmiyim ben.
Ailen öyle mi? Seviyor mu yoksa?
Şu an
Olduğun konumu seviyorlar mı?
evet.
Destekliyorlar.
Destekliyorlar.
O zaman onlardan biri değildir kötü yorum yapan.
O konuda evet. Ama akrabayla aile farklı. Ailemi seviyorum, akrabam çok yok zaten. <laughs> Görmüyorum akraba falan. Yani kendim gülüyorum evet.
Çok takmadım bence bu yorumu.
Çok komik değilsin yorumu çok geliyor. Bir ara TikTok'ta popülerdi.
En ağır yorumu merak ediyorum. Bir tane daha çekebilir miyim? Durun. Çok ağır bir yorum gelmedi. Yok mu ya ağır yorum yapan?
Bana ağır yorum atın.
O kadar da giderin yok demiş. Eray demiş. Eray.
Erkek değil mi bunu diyen?
Evet.
Kadınlar öyle düşünmüyor.
Eray zaten bunu senin yazman. Giderin var desen hoş olmazdı yani.
Çok mu iddialı oldu? <laughs> Çok mu iddialı oldu?
Kızlar hiç kötü yorum yapmıyor sana, evet.
Yapıyor.
Fark ettin mi? Erkekler hep yapan. Ama şu an burada okuduklarımız hep erkekler.
O kadar da giderin yok ya.
Bu bence düşünmeli yazmış. Yani kötü yazmamış.
Değil mi?
Ya o kadar da giderin yok ya tarzında yazmış bence.
Aslında bir beğeniyor seni de videoları, içeriklerini falan. Hani tarz olarak ama hani çok da giderin yok demiş sanki.
Ha öyleyse tamam. Arkadaşlar çirkin bile diyememiş bana yani, giderin yok falan yazmış. Demek ki kendine beğenmiş.
Evet bu arada.
Korkmaya başladım.
Beğeniyor ki takip ediyor bu arada. Bu ne be? Evde bir günüm. Oğlum saçlar ne lan demiş sana. <laughs> Kübra Yılmaz.
Yapay zeka mı yazdırdı bunu?
Kübra. Bir de böyle bir şey koymuş. Saçların çok mu dikti o zaman?
Ha. O zaman evet, bu bayağı eski, 2019 falan.
Bu sen değilsin ya.
Bu arada 2019 saçım öyleydi benim.
Bu sen değilsin. Sen misin?
Evet.
Ben bunu şey sandım, hani böyle caps bir şey koyuyorlar ya.
<laughs> Yapay zeka.
Yorumlara onu koymuşlar sandım.
Yapay zeka benim o.
Ama saçların gerçekten burada biraz güzel, güzel.
Orada. Güzel değil saçım orada ya.
Ben eleştirmek istemiyorum.
Eleştir eleştir. Sen de eleştir abi.
Olmamış ya. Olmuş mu?
Evet orada bir de ergenim orada.
Beğenmedin değil mi sen de?
Yok bir de bıyık bırakmışım yani.
Evet. Ya bıyık ve şey yok. Hiç sakal yok. Saçlar çok uzun ya.
Saçım orada çok uzundu evet.
Gelen konuk eleştirilir mi Gamze? Ne saçmalıyorsun? Devam ediyoruz.
Evet.
<laughs> Al sen saç.
Bu arada böyle bön bön bakıyorum da feedback veriyorum. Bu arada bön bön bakıyorum da müzik girer diye hayal ediyorum. Yürüyen testosteron. <laughs> Aslında bu kötü yorum değil.
Niye?
Testosteronumun fazla olduğunu ima etmiş galiba.
Öyle düşünüyor musun? Değildir öyle.
Yani bir erkekte olması gereken bir şey zaten. Testosteronun yüksek olması lazım.
Ama hani seninki fazlaymış yani, öyle diyorlar yani.
Bir erkeklik hormonu yani. Belki spor yapıyorum o yüzdendir.
O zaman şöyle yapalım. Senle seni evlendiriyoruz çekelim.
<laughs> Hayda.
Orada görelim.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Bakalım arkadaşlar bu yorum gerçek mi değil mi? Orada görürüz o zaman.
Bakalım yürüyen testosteron muyum?
Bakalım.
<laughs>
O zaman şöyle bir yorum ben seçiyorum hemen. Kızlar sana tapmıyor aslan, kasma kendini. Aa, ama sen böyle şey bir tane videonu ben gördüm. Bunu ben almadım bu yorumu bu arada. Bunu Halil almış. Kızacaksan Halil'e kız. Böyle kızlar yanına geliyor, fotoğraf çekiliyor. Sen de onu videona koymuşsun. Kızlar sana tapmıyor aslan, kasma kendini demiş.
Ya ben kızlar tapıyor diye yani tabii ki de meme falan yapıyorum söylediğim zamanlarda da kızlar bana tapıyor, kızlar hasta diye hiçbir zaman bir şey söylemiyorum.
Ama beğenenler de var ki yani bu kadar takipçin var.
Öyle bir
Değil mi?
Evet muhtemelen.
Arkadaşlar.
Bu arada Instagram'da benim kadın takipçim daha fazla.
Evet, analize baktığında YouTube'da mesela kadın mı erkek mi daha çok?
Erkek.
Şöyle bir yeni yorum. Yıl olmuş 2025. Tepki videoları mı kaldı? İçerik tarzını geliştir. Semiha Doman Domap 3669. Sen de ismini değiştir. Bu ne biçim isim ya?
Ben bu arada buna çok katılıyorum. Neydi?
Semiha mıydı? <laughs>
Ben Semiha'ya çok katılıyorum. Yıl olmuş 2025 tepki videolarımın kaldığı aslında katılmıyorum. İçerik tarzını geliştire katılıyorum. Çünkü içerik belli bir yerden sonra geliştirilmesi lazım bence.
Zaten sürekli de kendimizi geliştirerek gidiyoruz aslında yaptığımız iş gereği.
Evet.
Ama tepki videolarını çekiyorsun sanırım hala.
Seviliyor evet.
Seven de var. Semiha çok sevmiyor demek ki tepki videolarını.
Seven ama tabii ki de daha büyük de oynamamız lazım.
Tepki videoları şey değil mi? Oyun videoları mı? Ya da...
Yok. Tek odada iki kloset. Yani kapı önemli. Pardon. 4 tane. Olayı yanlış anlamışız. Şimdi mahrem bölgemiz gözükmüyor, sadece suratımız. Ben ıkınıyorum yani. İnsanlar niye bunu görsün?
Bu arada Görkem'i de takip edin. YouTube kanalının Instagram'ını bırakıyorum. Benim de Instagram'ımı bırakıyorum. Takip edin arkadaşlar. Birlikte onu evlendirdiğimiz videoda gelecek.
Abo. <laughs>
Evlendireceğiz. Ben birini evlendireceğim bu YouTube'da ya.
Bu arada arkadaşlar ben evlenmem.
Nasıl evlenmem?
<laughs> Yaşım daha genç.
Bu videoya 50.000 like gelirse çekiyoruz o videoyu.
Bu arada çok zor ikna ettim gerçekten.
49 binde kaldı. <laughs>
Ne dedi biliyor musunuz? Söyleyebilir miyim dediğin şeyi? Bu videoyu çekelim dediğimde söylediğin şeyi.
Yani <laughs>
Söyleyebilir miyim? Bana diyor ki ciddi görüştüğüm kişiler var. Ciddi görüştüğüm kişiler varmış.
arkadaşlar ya fazla söylemiş birazcık.
Hani bu videoyu çekmeyelim diyor çünkü ciddi görüştüğüm kişiler var.
Yanlışlık olmuş arkadaşlar da.
Yanlışlıkla oldu.
Ya ben Kartagilleri çok severim. Kırmak da istemem kesinlikle. Ama tabii ki de bizim de belli bir başlı prensiplerimiz var.
Hadi bakalım göreceğiz o gün.
<laughs> Abi sen eskiden çok yakışıklıydın yani ben öyle beğeniyordum. <laughs> Minnoş adlı kullanıcı adı.
Eskiden yakışıklı olup şimdi çirkin olduğunu mu söylüyor?
Eskiden öyle...
İsmi, kullanıcı adına bakabilir miyim? Kız mı erkek mi?
Kız Minnoş ama kullanıcı adı.
Minnoş'cum neden? Ama çok tatlı bir kızmış. Profil resminden gördüm. Ama yani şu an seni beğenmiyormuş.
Öyle yorumlar çok geliyor bu arada. Eski crush'ım, bilmem ne crush'ım.
Bence insan gittikçe böyle güzelleşiyor.
O tarz yorumlar.
Yani daha iyi oluyor diye düşünüyorum ama. Eski fotoğrafını atsana bana, koyalım be.
Kes. Sarı saçlı halim var mesela.
Benim takipçilerim de yazsın yorumlar. Eski halin mi iyi, şimdiki halin mi iyi? O zaman bekliyoruz fotoğrafını.
Sarışın halim var mesela, onu koyayım.
Halil fotoğrafı almasa da alıyorsun, buluyorsun.
Son iki kalmış bu arada.
Son iki yorum. Biri sende olsun, biri bende hadi.
Evet, şunu böyle.
Cemile Salak değil bu arada ismi. Şeyin ismi o. Kanalın adı. Abi niye kendine edit yaptın? Aa sen bir tane videona Instagram'a bunu ben aldım.
Ben bu yorumu gördüm bu arada.
Bunu ben aldım. Abi niye kendine edit yaptın demişler.
<laughs> Hoşuma gidiyor.
Sen mi yapıyorsun editleri? Instagram'a attığın videoların editlerini?
Instagram'dakileri ben yapıyorum. Hoşuma gidiyor yani öyle. Güzel bir video hazırlamak istiyorum. Öyle hazırlıyorum.
Ama şey demişler işte, kendine niye edit yapıyorsun?
Aslında o tam edit denmez ya.
Yani evet. Ya aslında her şeyi edit yapmıyor muyuz?
Aynen, şu an bu videoda editli mesela yani.
Evet. Ya bu videoyu da edit yapacağız mesela.
Bakıldığında.
Al sana. Tak diye ses koyduk bak oraya aslında.
Evet arkadaşlar, son kötü yorum.
Son yorumunu kendin oku.
Ben bu arada hayal kırıklığına uğradım.
Neden?
Gerçekten burada siyah beyaz bir yağmurlu efektli falan bir şeyler. <laughs> Daha kötü yorumlar bekliyordum. Çok iyi yorum yapması lazım.
Evet ya. Yok, kötü yorum yok.
Ağır yorum falan göremedim ben çok.
Ben de evet.
Ya da belki ben mi çok geniş <laughs> anlamadım.
Böyle biraz şey istiyor ama yok gerçekten. Çok ağır yorum kime geliyor? Yazın, onu ağırlayacağım ağır yorumlarda.
Evet arkadaşlar, bence daha iddialı konuklar gelebilir.
Sende de mutlu olamadık. Birazcık böyle çok ağır yorumlar okumak istiyorum.
<laughs> Kız yazmış herhalde.
Ne yazmış?
Tık.
Lütfen son yorum ağır olsun bari.
Ayzenizm. Yıl 2020 TikTok videona tepki. 2025 TikTok videona tepki. <laughs> Yine aynı içerik, aynı muhabbet.
Aa, artık yeter diyorlar sana yani.
<laughs> Artık yeter diyorlar. TikTok'tan çık artık diyorlar.
Tepki videosu çekme.
Haklılar ya. Ben
Çekmeye devam edeceksin ama.
bir yere kadar değiştirmeyi planlıyorum bu arada.
Bırakacak mısın?
Bırakacağım.
Zaten eğlence içerikleri de çekiyorsun aslında bir yandan.
Bu arada şey, görmemi sayıyorum da gülmek istiyorsan izle diye serim var. Çok bilinen, çok sevilen. O içerikler niş değil de daha çok genel kitleye hitap ediyor. Ama bu tarz TikTok videolarına tepki falan tabii ki de niş kitleye hitap ediyor. O yüzden haklılar.
Seven de var bence, sevmeyenler eleştirmiş.
Çok var. Ya mesela TikTok'ta cringe videolar gördüklerinde altına hep illaki bir şey yorum, görmemi sayıyorum.
Ha sen onları değil mi? O cringe videoları mı eleştiriyorsun?
Yani değişiyor.
Değil mi?
<laughs> Oradaki yorumlarda mesela benim serimi yazıyorlar. Görmemi sayıyorum. İşte Görkem Karaaslan falan.
Evet bu arada. Ya işte seni takip edip sevenler seviyordur ama bunu yazan kişi de tepki videoları sevmiyordur, anladın mı?
İlla ki görürsünüz. Evet. Sıkılmış demek.
Eğlence videoları seviyor demek ya da
Haklı.
Ama seyirciler her zaman seyircisi.
ne bileyim.
<laughs> Tabii ki de.
Bu yoruma tepkimiz buydu ve yorumların sonuna geldik.
<laughs>
Teşekkür ediyorum Görkem geldiğin için.
Ben teşekkür ederim gerçekten. Çok güzel bir videoydu. Çok eğlendim.
Aşırı eğlenceli videoydu ama kötü yorum çok yoktu. Demek ki Görkem'i sevenler, takip edenler gerçekten seviyor ki kötü yorum yapmıyor.
SSB. Çok teşekkür ederim tekrardan davet ettiğiniz için. Bu videoda olmaktan çok mutlu ve gururluyum.
Ben de teşekkür ederim geldiğin için. Benim için İstanbul'a kadar geldi. O yüzden Görkem'in kanalına abone olun arkadaşlar.
Her zaman.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bu videoya 50.000 like gelirse evlendiriyoruz, unutmayın.
49.000 gelsin. <laughs>